Osmanlı'da İdam Edilen Alimler, Rıza Zelyut, Kripto Basın Yayın. Türk ve özellikle de Osmanlı tarihine ilişkin bu eser, ele aldığı özel konuyla düşünce tarihimizde bir ilktir. Osmanlı sisteminde ortaya çıkan karşı düşüncenin incelendiği çalışmada Türk tarihini saltanat tarihi olarak gören egemen anlayışın dışına çıkılmış, belli bir dönem sonrasında devşirme sistemiyle Türklerin elinden alınıp Enderuncu kadronun eline geçen Osmanlı yönetiminin Türk düşmanlığıyla at başı giden bilim düşmanlığı ve bunun yıkıcı sonuçları ortaya konmuştu. Alt tabakaların tarihini temel alan bu kitapta özel olarak Osmanlı Devleti'nde düşünceleri yüzünden idam edilen alimler anlatılmıştır. Bugüne kadar akademisyenler tarafından görmezden gelinen, hatta horlanan bu ulu dedelerimizin kimliğinde Türk halkının özel tarihi yazılmıştır. Bu kitapta on beşinci yüzyılda Edirne'de diri diri yakılan Hurufilerden başlayıp on yedinci yüzyıl sonlarında doksan yaşındayken katledilen Hamzavi Piri Beşir Ağa'ya kadar uzanan yelpazede bilinmeyen halk uluları anlatıldı. Eserde düşünce şehitlerinin yaşadığı ortamla ilgili olarak Osmanlı sivil yaşamına ait belgeler eski kaynaklardan sayfa sayfa bol bol aktarılmıştır. Böylece araştırmacılara sivil kaynak da sağlanmıştır.